Mümin yalancı olamaz. Eğer yalancıysa mümin değildir. E siz e, e, bu kadar efendim ticari hayatımız iflas etmiştir. Bugün Türkiye'de on beş milyon icralık dosya vardır şu anda. on beş milyon. Türkiye'nin hane sayısı ne kadardır? on dokuz milyondur. Yani köyleri çıkarırsan ki köylerde bu icralık, mahkemelik şeyler pek olmuyor. Neredeyse yani her eve kaç tane icra dosyası düşüyor. E bu ne ya? Ya demek ki bu icralık ise ya taraflardan birisi, tarafından birisi hakkına razı değil. Ya o bir taraf fazla koparmaya çalışıyor ya bu taraf borcunu ödemiyor demektir. Bu bu kadar basit. Ha, yani ahlak da bu kadar tefessuh etmiştir. Dünya işleri de berbat ve din işleri de. Ahlak da yoktur. Ve dünya işlerinde de en beceriksiz insanlar kimlerdir? Müslümanlardır. elli yedi tane İslam ülkesi vardır. Bunların hepsinin toplam üretimi ne kadardır? Bir Japonya kadar yoktur. Kaldı ki bunların bu üretimi de büyük bir kısmı da zaten alın teri, el emeği değildir, petroldür. Emeksiz ya.
Allah'ın vermiş olduğu nimetler.
Ha, yalnız Körfez ülkelerinin günlük petrol üretimi yirmi beş, şey yirmi dört milyon varildir. Bunun yedi milyonunu Amerika alıyor. üç milyonunu da Batı Avrupa ülkeleri alıyor. beş milyonunu da Japonya alıyor. üç milyonunu da Çin alıyor ve diğerleri. Bütün dünya buna muhtaçtır. Fakat bunu dahi değerlendiremiyor.